Faslına geçiyoruz. Sualler yazılı olarak istiyorduk. Ama yazma işi belki biraz zor olabilir. Sözlü olarak da mikrofon dolaştırıyoruz. Arkadaşlarımız suallerini sorabilirler.
Evet, buyurun. Genç bir arkadaş.
Hayırlı akşamlar. Ayşegül Tuncer Topal ben. E, ağzınıza sağlık, çok teşekkür ederiz. Keyifle dinledik, zevk aldık. E, iki bin on üç iki bin yirmi üçte e, kurumların dönüştürülmesinden ve Türkiye'nin aslında çok daha farklı bir vizyon açılmasından bahsettiniz. E, burada anayasanın hazırlanması süreci hakikaten çok kritik bir süreç. E, toplumda gerek son dönemdeki açılımla ilgili, gerekse e, iktidarımızın hani uzun süredir e, gücüne güç katarak büyümesiyle ilgili zaman zaman bazı gerilimler de olabiliyor farklı kutuplar arasında. Burada anayasanın e, hazırlanma sürecinde nasıl bir uzlaşma e, platformu düşünüyorsunuz? Bununla ilgili çalışmalar hakkında bilgi verirseniz sevinirim.
Evet, arkadaşımızın sorduğu soru anayasa, e, Türkiye'de siyasal dönüşüm süreçlerini tamamlamak için bir anayasa yapılması, yeni anayasa yapılması zorunlu. Bu bizim e, kendi kişisel mütalalarımız değil. Yani millet de zaten iki bin on bir seçimlerinde bu parlamentoyu seçerken belki bir numaralı sorumluluk olarak yeni anayasa yapılmasını ortaya koydu. Nereden anlıyoruz? iki bin ondaki anayasa referandumundan anlıyoruz. Yani millet iki bin ondaki anayasa referandumunu çok ciddiye aldı. Önemli bir şekilde de ciddi bir oy vererek geçirdi. Ama şunu da söyledi, biz gittiğimiz her yerde de bununla karşılaştık. Millet bir yerde yani yetmez ama evet e, bu bir adımdır diye bu anayasayı verdi, diye oy verdi. Dolayısıyla yeni bir anayasa yapılması zorunludur. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin hangi meselesini tartışırsanız tartışın, çok net söylüyorum. Bunu da her platformda tartışmaya hazırız. Kürt meselesini tartışıyorsunuz, Alevilerle ilgili sorunu tartışıyorsunuz. Başörtüsü meselesi, şimdi Danıştay avukatlarla ilgili başörtüsünde bir düzenleme getirdi. Eyvallah. Ama yarın değil bugün başörtülü bir milletvekili olsun mu olmasın mı tartışmasında yine kızılca kıyamet kopacak. Dolayısıyla Türkiye'de hangi meseleyi alırsanız alın, bölgeler arasındaki dengesizlik, efendim işte sınıflar arasındaki dengesizlik, hangi konuyu tartışırsanız tartışın, iş üç cümle sonra dönüyor dolaşıyor anayasaya geliyor. Türkiye'nin çünkü her anayasa, bizim anayasayı tartışan geniş kitlede maalesef şöyle bir yanılgı var. Maalesef bazı anayasa hocalarımız da, anayasa profesörlerimiz de aynı hatayı yapıyorlar. Anayasa demek sadece bir hukuk metni demek değildir. Üç tane, beş tane hukukçuyu bir araya getirir, bir anayasa yazdırırsınız. Ama her anayasa önce bir felsefedir, arkasından da bir sistemdir.
on iki Eylül Anayasası'nın felsefesi çok net, çok açık, hiç eğmeden bükmeden söylüyorum. Halka güvenmeyen, halka güvenmediği için de halka karşı her türlü mekanizmayı kurmayı mubah gören bir anayasa felsefesi var. Şimdi demin söylediğim şey, böyle bir anayasa mantığı olabilir mi? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ama millet bu egemenliğini anayasal kurumları eliyle kullanır. H S Y K'yı orada tanımlamış, Anayasa Mahkemesi'ni orada tanımlamış, efendim işte Milli Güvenlik Kurulu'nu orada tanımlamış. Şimdi bu kurumların anayasal kurumlar olmaktan çıkarılması lazım. Ayrıca bu maddenin de eğer illa böyle bir madde olacaksa şöyle dönüştürülmesi zorunludur. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Millet egemenliğini seçilmiş kişi ve kurumlar eliyle kullanır. Buraya bunu getirdiğiniz zaman bürokratik oligarşi diyoruz ya, bürokratik oligarşi anayasada var. Bu tanımı kaldırmak durumundayız, kaldırmak zorundayız. Bunu uzlaşıyla, yeni anayasayı uzlaşıyla yapabilirsek ne ala. Öyle görünüyor ki bir uzlaşma zemini çok zor. Eğer uzlaşıyla yapılamazsa anayasa yapılması için mecliste üç yüz otuz referanduma gidecek üç yüz otuz kişiyi bulmaya gayret ederiz. Bir reform anayasası, öyle dostlar alışverişte görsün üç beş maddesi değiştirilmiş bir anayasa değil. Bir reform anayasası üç yüz otuz bulur referanduma giderse en az geçen iki bin on referandumundakinden kadar oy alır, belki daha fazla alır. İkinci ihtimal budur. Bunu da yapmaya gücümüz yetmezse o zaman iki bin on beş seçimlerinde doğrudan doğruya millete gidip milletten yeni bir anayasa yapmayı gerektirecek bir çoğunluğu vermesini talep ederiz ve anayasayı o şekilde yaparız. Evet, başka sorusu olan, bir görüşü olan arkadaşlarımız varsa buyurun.
Teşekkür ederim. Ee, Sayın Numan Bey, ben e, gerek mesleğimden dolayı ve aslında e, iş yeri sahibi olmakla beraber bir pazarlamacıyız aynı zamanda. Güneydoğu Anadolu bölgeleri de dahil olmak üzere Türkiye'nin e, hemen hemen bütün bölgelerini geziyoruz ve ziyaret ediyoruz. Şahsınızın P R ile ilgili, bu benim fikrim. Gerek Güneydoğu'da, gerek Batı'da, gerek Karadeniz'de, gerek Doğu Anadolu'da, gerekse Trakya'da çok iyi bir P R'ınız var. Yani toplum arasında şu an potansiyel manada çok sevilen bir insansınız. Ben e, sizin bazı konuşmalarınızı da dinledim. Bu konuşmalarda özellikle Birleşmiş Milletler'deki beşli çete de, beşli çete de diyebiliriz. O çeteye karşı bir bakışınız da var. Ben e, dünya ölçeğinde, Türkiye ölçeğinde değil de dünya ölçeğinde bu beşli çeteye karşı nasıl bir aktivasyon yapılabilir? O beşli çete nasıl diskalifiye edilebilir gibi çalışmalarınız var mı? Ben yoksa da bu konuda sizin çalışmalarınızın olacağını düşünüyorum. Çünkü konuşmalarınızda hep bunun altyapısını yapıyorsunuz. Teşekkür ederim.
Evet, çok çok güzel bir nokta. Tabii ben belki de hayatımda e, Çok nadir yaptığım bir şey yaptım. Bugün tasarladığım konuşmayı yapmadım burada. Çünkü kalabalık genç arkadaşları da farklı bir şekilde görünce orada bu konuya değinecektim. Şimdi değerli arkadaşlarım, şu andaki var olan dünya sistemi son üç asırdır hakim olan Batı medeniyetinin paradigmaları üzerinde kurulmuştur. Şu andaki Birleşmiş Milletler, I M F'si, Dünya Bankası, I B R D'si, bütün uluslararası kurum ve kuruluşlar, Dünya Ticaret Örgütü, bunların hepsi İkinci Dünya Savaşı sonrasında şekillenmiştir ve hepsinin temelinde her medeniyetin bir bakış açısı. Batı medeniyeti, İslam medeniyeti farkını anlatacaktım, onları anlatamadık. Her medeniyetin bir bakış açısı vardır ve kurumlar o bakış açılarının, o paradigmalarının sonucu oluşurlar. Birleşmiş Milletler bugünkü şekliyle oluşuyorsa tesadüfen bir masada oturup konuşularak hazırlanmıyor. Birleşmiş Milletler'in bugünkü halde ortaya çıkmasının arkasındaki temel düşünce güçlü olanın hakim olduğu tezidir. Kim güçlüyse, kim ekonomik gücü, siyasi gücü elinde bulunduruyorsa, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra galip devletler bunlar. Bu beş devlet dünyayı istediği gibi yönetir. E yüz doksan beş devlet ne olacak? Ne olursa olsun. Bu artık devam etmeyecek, sürdürülemeyecek olan bir dünya düzenidir. Bakın bin dokuz yüz doksandan sonra yeni dünya düzeni diye bir şey ortaya çıkarıldı, değil mi? Yeni dünya düzeni olacak, artık dünyada savaşlar olmayacak. Komünizm yıkıldığına göre ortak bir düşman da yok. Silahlar, silahlanma da ortadan kalkacak, savaşlar da olmayacak. bin dokuz yüz doksan iki bin on üç, yirmi üç yıllık dünya tarihine bakıyorsunuz. Aslında bir tek Batı dünyasının hakim olduğu bir dünya var. Ama üst üste savaşlarda ölenleri koyduğunuz zaman İkinci Dünya Savaşı'nda ölenlerden daha fazla insan ölmüş. bir milyon insan Ruanda'da ölmüş. Yaklaşık üç yüz üç yüz elli bin kişi Bosna Hersek Savaşı'nda ölmüş. iki yüz bin kişi Çeçenistan Savaşları'nda ölmüş. bir buçuk milyon insan Irak Savaşları'nda ölmüş. üç yüz elli bin kişi Afganistan işgali sırasında ölmüş. Hani dünyada bir yeni dünya düzeni vardı? Hani barış vardı? Hani savaş vardı? Buradan geliyoruz ikinci kurala. Ben söylemiyorum. Ben söylesem farklı birisi onu söylemiş olacağız. Brzezinski diyor ki, meşhur dünyanın en büyük stratejistlerinden birisi Brzezinski diyor ki biz Batılılar düşmanı olmadan kendimizi tanımlayamayız, düşman olmadan ayakta duramayız. Bizim bize bir düşman ideolojisi lazım. Buna politika e, biliminde buggy ideoloji diyorlar. Yani cadı ideolojisi, bir cadı olması lazım. Eskiden komünizmdi, e işte ne güzel komünizm bitti, şimdi İslamofobi. Yani dolayısıyla sistemi düşmanlık üzerine ve güç üzerine kuruyorlar. Her yerde bir düşman, her yerde farklı düşman bölgeleri ve gücün olduğu bir şey. Bu paradigma değişmesi lazım. Bu paradigmayı değiştirecek en önemli ülke Türkiye'dir. Ve Türkiye bu konuda her türlü çalışma üzerine düşüyor, yapmak durumundadır. Sayın Başbakan sağ olsun bu konuda birkaç yerde söyledi. Birleşmiş Milletler'de söyledi. Endonezya'daki demokrasi platformunda söyledi. Biz de her yerde söylüyoruz. Mesela ben Geçtiğimiz günlerde İngiltere seyahati oldu, ondan evvel Fas seyahati oldu. Oradaki gelişme konuşmalarda da şunu söylüyoruz. Dönüşmesi gereken sadece Orta Doğu'nun ve Afrika'nın, Kuzey Afrika'nın ülkeleri değil. Dönüşmesi gereken dünya ticaretinin, dünya siyasetinin uluslararası kurumlarıdır. Ve bu böyle olacaktır. Başka çaresi yok. Son olarak şunu söyleyeyim. İşte tek kutuplu bir dünya sistemi. yirmi üç yıllık yönetiminden sonra geldiği nokta, geçtiğimiz yirmi altı yirmi yedi Mart tarihlerinde, iki bin on üç tarihinde Güney Afrika'nın Durban eyaletinde BRICS ülkelerinin toplantısı oldu. Şimdi dünya yeniden üç kutuplu bir dünyaya geliyor ve Allah ömür verirse göreceğiz. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde dünya bu üç ekonomik kutbun olağanüstü güçlü rekabetine, savaşına, belki silahlı savaşına değil ama ekonomik savaşına gebedir. İşte bir tarafta BRICS ülkeleri, Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Kore. Şimdi e, Güney Afrika'yı da bu sürecin içerisine katıyorlar. Bir tarafta Şanghay Beşlisi, Rusya, Çin, Kazakistan, Türkmenistan e, grubu. Bir tarafta da Euro Atlantik Anlaşması dediğimiz Avrupa-Amerika Anlaşması. Şimdiden saflar belirlenmiştir. Hani dünya düzeni kuruyordunuz ve dünyada artık gerilimin, savaşın olmadığı bir dünya düzeni kuracaktınız. Şimdi bakıyorsunuz BRICS ülkeleri dünya kaynaklarının yarısını kontrol ediyor. Euro Atlantik İttifakı dünya ticaretinin yarısını kontrol ediyor. Ee, pardon, Şanghay Beşlisi dünya kaynaklarının yarısını kontrol ediyor. Diğerleri ise dünyanın bütün dinamik ülkeleri, işte Brezilya'sı, Hindistan'ı, insan gücü bakımından, teknolojik yenilik bakımından ve ekonomik dinamizm bakımından olağanüstü güçlü bölgeleri ortaya koyuyor. Şimdi başka hiçbir faktör olmasa bile bu gelişme dünyanın önümüzdeki on yılında çok büyük harplerin, darplerin, kavgaların e, çelişkilerin olacağı bir dönemi işaret ediyor. Bizim üzerimize düşen, biz de çok güzel bir harita gördüm geçen internette. Bütün bu ayrımların hepsini yapmış. Zengin kuzey, fakir güney, Hristiyan dünyası, İslam dünyası, Doğu dünyası, Batı dünyası, bütün bu üç merkezleri şey yapmış. Nereden bakarsanız bakın tam ortasında bir ülke var, Türkiye. Türkiye eğer bu aşırı kutuplaşmanın içerisinde taraflardan birisi olmaz, burada gerçekten dünya siyasetinde ve ekonomisinde dengeyi ortaya koyabilecek güçlü bir ekonomi olarak varlığını sürdürür, kuvvetli bir demokrasi olarak gelişimini tamamlarsa, çok net söylüyorum, İnşallah bu Kürt meselesini falan da çözerek Türkiye Allah'ın izniyle önümüzdeki on on beş yıllık süre içerisinde bundan sonra üzerinde konuşulacak dünyanın on büyük devletinden birisi olacak. Bu o, saf bir şey de ama mutlaka ve mutlaka paradigmayı değiştirecek sözü söylememiz lazım. Temelinde adalet olan, vefa olan, dayanışma olan, ihsan olan, yardımlaşma olan, efendim komşuluk olan, insanlık olan bir medeniyeti yeniden inşa ve ihya etmek zorundayız. Bu medeniyetin, mevcut Batı medeniyetinin modern paradigmayla bunların yürümesi mümkün değil. Bir tek örnek vereyim, fazla örnek e, vermek isterim de vaktinizi almayayım çünkü e, yemeklerimizi tamamlayacağız.
Sayın Obama'nın ilk seçimde iş başına geldiği zaman vaatlerinden birisi sağlık reformu. Yani yoksullar ve dar, dar gelirliler için sağlıkta atılımlar yapmak şeyiydi. Hatırlayacaksınız, Amerikan tarihinin en büyük siyasi gösterilerinden birisi buna karşı yapıldı. Yaklaşık üç yüz bin kişi Beyaz Saray'ın önünde toplandı ve dedi ki istemiyoruz. Siz fakirlere, yoksullara yardım edemezsiniz. Benim vergimle sen kim oluyorsun da fakirlere yardım ediyorsun? Bu sistemin bittiği yerdir, sözün bittiği yerdir. İşte mevcut paradigma böyle bir paradigmadır. Herkes bencil, herkes kendi karını, kendi çıkarını düşünüyor. Dayanışma yok, yardımlaşma yok. Kamusal fikir, yani kamusal dediğimiz toplum menfaati fikri modern medeniyetin içerisinde yoktur. Modern değerler dört temel değer üzerine oturur. Bunların en başında geleni bireyciliktir. Her koyun kendi bacağından asılır. E şimdi böyle bir paradigmayla nereye gideceksiniz? İşte dünyada şu anda aklınıza gelen her türlü üretim var. Her türlü efendim teknoloji gelişmiş vaziyette. Dünya ekonomisi olağanüstü bir güç kazanmış vaziyette. yedi milyarıncı insan da iki bin on iki yılının ortasında doğdu. yedi milyarın üstünde bir nüfusa sahip ama bu nüfusun üç milyarı günde iki doların altında bir geçimle hayatını sürdürüyor. Böyle bir dünya sürdürülemez. Dolayısıyla bizim Birleşmiş Milletler, nasıl Birleşmiş Milletler dünya barışını koruyabilir? Yani şimdiye kadar Suriye'de ölenlerin sayısı iki yüz bine yaklaştı. iki yüz bin masum insan öldü. Niçin? Birleşmiş Barışı önleyen, barışı sağlayan bir kurum değil de onun için. Beş tane ülkenin vetosu var. Esad biliyor ki arkasında dayısı var. Rusya, Çin onu her şekilde koruyacak. E gelin işte İsraillerin Filistinlilere yaptıkları. Adam biliyor ki ne yaparsa yapsın onun da dayısı var. O da e, her türlü şekilde korunacak. E niye zulmetmesin? Dolayısıyla dünya sisteminin adalet üzerine yeniden oturması için Türkiye'ye, Türkiye'nin temsil ettiği medeniyet değerlerine, bizim coğrafyamıza büyük önem düşüyor, büyük e, imkanlar düşüyor ve büyük sorumluluklar düşüyor. İnşallah bunları hazırlayacağız. Bunlar tabii öyle kolay şeyler değil. Mücadelesini vereceğiz ve bu mücadelede inşallah e, dünyanın dengeleri değişecek, başka çaresi yok.
Yani bir proje var mıydı hazır? Onu sormak istemiştim özellikle. Çünkü siz çok altyapısını kurdunuz bunun.
Bunların tabii projeleri var. Bunlar olgunlaşıp bir hükümet projesi haline gelmeden konuşulmaz. Bunların projeleri var. Peki, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Değerli arkadaşlar, program biraz geç başladı. Saat değişikliği, zaman değişikliğinin de buna etkisi oldu. Servisin de biraz etkisi oldu. Yoksa biz adım grubu olarak verdiğimiz verdiğimiz süre içerisinde toplantıyı başlatıyor ve bitiriyor dedik. Bu akşam biraz farklı oldu. Amir Ateş Bey'in Kur'an tilavetiyle toplantımızı nihayetlendireceğiz. Sonra gençler Numan Bey'le resim çektirmek istiyorlar. O faslı da hallettikten sonra dağılacağız. Tabii isteyenler Kur'an tilavetinden sonra ayrılabilir.
Evet, çok kısa bir duyurum olacak. Değerli dostumuz Abdurrahman Dilipak abimiz yemekten önce buraya uğradı. Bir televizyon programı varmış, hepimize selamını söyledi. Oğlunun düğünü varmış. Hepinizi davet ediyor. Davetiyeleri çıkışta alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hepinizi davet ediyor. Zaman dar olduğu için isimlerini yazamadım. Bütün arkadaşlarımız davetli diye kendisi bize söyledi. Evet. Şimdi Üsküdar Müslüm Cemiyeti Başkanı Amir Ateş Hocamızdan Kur'an tilaveti dinleyeceğiz ve toplantımızı bitiriyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلامة على المؤمنين وسلام على الحاضرين وسلام على جميع الأنبياء والمرسلين. صلوات الله وسلامه علينا وعليهم أجمعين. والحمد لك يا رب العالمين. تقبل منا وارحم موتانا واشف مرضانا واشرح صدورنا واستر عيوبنا بأسرار الفاتحة.
Amir Ateş hocamıza teşekkür ediyoruz. Toplantımız burada son bulmuştur. Hepinize tekrar sağ olun, var olun, teşekkür ediyoruz.